Mahkeme kararı çıktığı için.
Hani niye bu kadar suratsız?
Siz yanlış bilgilendirdiniz.
Hayır, böyle bir şey yapmaya gelmişim. Suratsız ve kaba ve şey bir tavır var yani.
Yonca beğenmedi suratlarınızı.
Hepsi böyle bir mahkeme duvarı gibi böyle çıkıyor.
Mesleki deformasyon. Evet, bir, bir bakabilir misiniz? Neler var neler e, memur bey? Avukat bey bir inceleyebilir miyiz?
Bu kadar
Ben evraklara bakarken.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar, siz işinizi yapıyorsunuz anlıyorum ama bu kadar katı davranmanıza gerek yok. Çok
Lütfen kusura bakmayın ama yani biz de gerçekten görevimizi yapmak zorundayız.
görevinizi yapıyorsunuz ama böyle şey şey yaratarak yapmasanız daha güzel olur.
Hanımefendi sizinle muhatap değiliz şu anda. Üzgünüm. Burada şirket yetkilisi var ve biz bir haciz gerçekleştirmek için buradayız.
Anladım.
Bu bilgisayarların şu an ben zaptını tutup e, sayımını yapmak durumundayım. Ayrıca bunları da kapatabilirsek.
Ama İş yapılıyor burada.
bir an evvel.
Bir iş yaparken bu tavır...
Sanırım bir yanlış anlaşılma olmuş. Size bilgi verilmiş daha önce. Ben şirketin avukatıyım. Eyüp Bey söyledi bana ve en son olarak artık bu karar çıktı. Biz de ihtiyati tedbir olarak gelip bunları almak zorundayız.
Tamam, siz görevinizi yapabilirsiniz.
Siz burada ne yapıyorsunuz? Bana bir söyleyebilir misiniz şu anda?
Bayılıyorum. Bu antipatikliğine bayılıyorum ilk sen. O kadar güzel antipatiksin ki. O kadar.
Evet.
Şu anda Yonca'nın
Evet, en sevdiğim.
Evet.
Yani video prodüksiyon işleri yapıyoruz. Yani şimdi bakın misafirimiz var burada. Şu gel, geliyorsunuz yapıyorsunuz. Biraz bekleseniz diyorum. Şu işi bitirsek de ondan sonra gelsek.
Tamam ama biz misafire göre iş yapmıyoruz üzgünüm. Yani bizim ben şu anda aşağıda şeyimiz minibüsümüz bekliyor ve ben başka
Anlıyorum sizi.
Ben
muhafazalara gitmek durumundayım yani.
Çok sertsin ilk sen ama aynen devam. Bravo.
Ayşe Hanım kahve arkadaşlar bakar mısın lütfen?
Bir, bir dakika kapatsana bilgisayarı da Okan.
Gelin şu burada şey yapacaklarsa böyle geçin.
Her şeyi kapattır oradaki.
Gerekli, gerekli sayımı yaparsanız.
Klip milip bir olaylar bir. Bir iptal edin o işi.
Her ne yapılıyorsa miyiz sistemleri biz bir?
Kapatın içeriği.
Siz gerekli sayımı yapın.
Bunları ben tek tek sayımını alacağım çünkü zaptı tutmak zorundayım. Çok vaktimiz yok. Daha sonrasında eşyalarınızı alabilirsiniz.
Bakın şu, şu şeyi kapamak demek bir koca bir projeyi çöpe atmak demek.
Nasıl?
Şunu kapamak demek bu projeyi çöpe atmak demek. Çok büyük masraf çıkar. O da sonra sizin Yaratabilir.
Hanımefendi bizim sorunumuz değil. Bizim sorunumuz değil. Üzgünüm yani.
Kötüsün ilk sen, kötü. En iyi kötü sensin.
Benim sorunum değil bu yani.
İyi ki icra memuru değilsin.
Arkadaşlar izin verelim. Herkes işini yapsın. Bakın devletin memuru burada.
Ben oradan zapta başlamak zorundayım şu anda. Lütfen boşaltabilirsiniz.
Biz de işimizi yapalım.
Bunları bunları kapatabilir misiniz o zaman? İlksen Hanım siz sayımı yapın.
Yani kapatmadan yapsanız olmuyor mu?
Ne yazık ki çünkü bunları alacağız.
Görüşelim. Çözeriz bunu. Bu proje.
Durma ilk sen. Sen işini yapmaya devam et. Artık zabıt mı tutacaksın, neyi tutacaksın?
Yapmamız gerekiyor.
Ne yapmamız gerekli? Biz şu anda ne yazık ki bir haciz işlemi için geldik.
Haciz durdurmak için ne yapabiliriz?
on dakika. on dakika müsaade eder misiniz?
Net bir şekilde soruyorlar.
Bir on dakika.
Şu anda ne yazık ki durduramayız.
Bir şey diyeceğim. Neyi sayıyorlar saysınlar.
Tamam biz sayımızı yapalım. Siz anlaşmanız dahilinde başka türlü bir çözüm bulunur.
Allah Allah.
Peki.
Efendim? Şöyle yapayım ben sizi iki dakika şu dışarı alayım mı? Bir buraya saysınlar neyi sayacaklar.
Gelin böyle.
Evet lütfen sizi de dışarı alalım.
Tamam abi. Kapat iki dakika. Kapat iki dakika abi. Bir saniye kapat.
Ama ya kaybolmayacak şekilde onlar giderse biz yanarız. Bu kadar yaptığımız
Hanımefendi lütfen.
Kaybolmaz, kaybolmaz. Merak etme. Bahadır, Yonca'ya sor bakalım. Klip, e, klibinin görüntülerinin yedeği var mıymış? Hepsi burada mı şu anda, stüdyoda mı?
Yedeğini aldınız mı şimdi? Videoların yedeğini aldınız mı?
Yonca Hanım'ın şirketle ortaklığı var mıymış ilk sen sor bakalım.
Peki şirketle bir alakası var mı e, hanımefendinin, Yonca Hanım'ın? Şirket ortak Şirket ortaklığınız var mı?
Beraber iş yapıyoruz.
Bu şirketle bağlantınız var mı?
Hayır, hayır, iş yaptırıyoruz biz buraya.
Bu yaptığınız iş nedir? Bana bir anlatabilir misiniz tam olarak? Bu beraber iş yapıyoruz dediğiniz iş nedir? Kap- kapanamıyor bilgisayarlar deminden beri çünkü.
Montaj, klip montajı, video klip montajı.
Klip montajı.
Ben yeni bir single yaptım.
Evet.
Video klip çektim, o klip montajı. Yani bunu kapattığınız anda şu anda her şey yok olur.
E, Bir daha çekersin.
Yani biz e, nedir bu klibin değeri nedir?
Klibin değeri neymiş?
Değeri mi?
Evet.
kırk elli milyon lira para.
Yani biz bu kulübe de haciz koyacağız büyük ihtimal. Bu yani ham görüntüleriniz olacak.
Pardon?
Onları tekrar alabilirsiniz siz geri ama benim
Ne alaka ya?
Öyle bir şey yapamazsınız.
şu an kapatmam lazım.
Öyle bir şey yapamazsınız.
Bu benim görevim. Lütfen bana görevimi öğretmeyin yani.
Ama benim malıma el koyamazsınız.
Yonca Hanım ben
Çok da güzel koyarız, kusura bakmayın.
Çok da güzel mi?
Yani burada kanunen konuşuyorum çünkü.
Öyle mi?
Evet.
Ya benim malıma koyamazsınız. Bu, o, o insan...
Barış, sen bir açıklama yap polis olarak. Sesini duyur biraz. Her şeyi alabilirler de.
Yani şu an şiddet hududundaki her şeye el koyma yetkisi var. Ee, aksi ispatlanmadığı sürece yani şu an şirkete dahil gözüküyor.
Şiddet huzuru dedik mi?
Şirket odasında
Şirketin, benim malım, şirketin değil. Nasıl şirkete dair gözüküyor ya benim?
Emaneten mi verdiniz?
Evet. Burada montajı yapılıyor, geri alıyorum.
Bak bak bak.
Bilgisayarın içindeki her şeyi almaya haizdir hanımefendi. Şu an tek yetkisi o.
Ay arkadaşım ya.
Şimdi bu klibin değeri nedir yani tam olarak?
Ya kliple alakası yok hanımefendi diyor şimdi. Yonca Hanım
O
Alakası yok değil yani bu bir
bir şey söyleyeceğim.
benim malım ya.
şekilde.
O bizim misafirimiz geldi buraya.
Güzel. İlk sen, sen biraz daha sert gir olaya. Biraz daha e, soğuk ve sert
Vermemiz lazım.
Ben bu bilgisayarları
konuş.
Alacağı alacağı mahsuben her şeye el koymak zorundayız.
kapattıramıyorum.
Ama bakın alacağı koyun ama görüntülerle ne alakası var?
Ya alacağını mı? O benim malım nasıl?
Yani içinde bilgisayarın içindekilerle alakası yok.
Hayır. Onların bilgisayarındaysa...
Ama iş yaptırıyor onların, onların malı değil ki.
Anneciğim onların bilgisayarındaysa alı alabiliyorlar.
Bahadır sen kimden yanasın?
Hanımefendi eğer şirket çalışanıysanız, şirkette
Hah.
Bak ha, biz şirketin çalışanı değiliz işte.
çalışıyorsanız şu anda evraklara bakılıyor bilmiyoruz biz. Siz
Tamam şu an şu an işiniz
Biz bu
ortağımısınız değil misiniz?
bu şirketin bilgisayarı.
şirkette bir ilgimiz yok.
İzin verelim işimizi yapalım biz de.
Bu şirketin bilgisayarında sizin işiniz ve ben onu kapattırıp almak zorundayım.
Ama emaneten verilmiş ve geri alınacak. O benim malım.
Evet, kaça satarız biz bu klibi?
Bu klibin ya da görüntünün haciz değeri nedir?
Bunu bilemezsiniz ki siz.
Ya bunu ne kadara satabiliriz yani?
Satabiliriz mi? Aa, satabiliriz mi? Aa, satabiliriz mi? Aa. Siz, siz, siz hakikaten durumun farkında değil.
Yani evet tabii ki böyle böyle.
Siz ne konuştuğunuzu bilmiyorsunuz.
Ben gayet farkındayım hanımefendi.
Bence bak bilmediğiniz bir iş.
Hanımefendi lütfen kusura bakmayın.
Bakın diyorsunuz ki burada ne iş yapıyorsunuz diye soruyorsunuz ve farkında değilsiniz durumun.
Ben size işinizi öğretiyor muyum? Siz de bana işimi öğretmeyin lütfen.
Öğretemezsiniz ki bana zaten. Çünkü bilmiyorsunuz şu anda konuştuğunuz.
Tamam siz de bana öğretemezsiniz. Ben de burada bir devlet memuruyum. İşimi yapıyorum. Lütfen engel olmayın.
Birdenbire Yonca gibi dans edermiş ilk sen orada. Bakın ben bunları biliyorum ama yapıyor muyum? Yok.
Klibi
Klibi satarız diyor. Nereye satacaklar?
Kaç para veriyor? Klibi satacak para alacak.
Bizim görevimizi yaptığımız zaman bu
Satar da. Hayır, bilgisayarın içindeki her şeye sahip çıkabilir.
Bak bu Bahadır sanki memurlardan biri de sensin yani.
Hayır, kurgu burada yapılıyor ya. Hayır tamam da kurgu burada olduğu için, şirketin şeyi olduğu için, şirketin bilgisayarının içindeyse alıyor. Benim arkadaşım iki yıldır albüm çıkartamıyor. İki yıl.
Yapmamız gerekenlerden ziyade önce kendi yapmanız gerekenleri bir yapın.
Günde, günde elli kere yapıyoruz biz bu işi de.
Biz günde elli kere yapıyoruz bu işi. Yani soracak değiliz, geldik biz de buraya.
Biliyoruz işimizi.
Bakın şunu söylüyorum. Sinirlenmeye gerek yok.
İlk sen, sen aslında yavaştan hacize başla. Yonca'nın oturduğu koltuğu taşıttır mesela. Kaldır onu oradan. <laughs> Koltuktan başlayalım da bilgisayarlara yavaş yavaş geliriz de.
Koltukları da ben, koltukları yavaş yavaş bir çıkarmaya başlayabilir miyiz acaba?
Ben konuşup bunu geri çek.
Şu koltuğu alalım dışarıya. Şunu çıkaralım.
Biraz panikledi Yonca arkadaşlar. Avukatını aradı bence. Çok iyi gidiyorsunuz, bravo. Avukat herhalde avukatıdır aradığı.
Üzgünüm, ben işimi yapıyorum.
Bunu yok etmenizin anlamı yok.
Alabilir miyiz bunu lütfen?
Hayır lütfen bir saniye, çözmeye çalışıyoruz.
Tamam, siz çözün, çözdüğünüz takdirde geri alırsınız koltuğunuzu. Şu an almak durumundayım dışarı.
Cavit abi.
Avukatıyla işinizi hallet.
Abi bir şey soracağım. Şimdi şimdi şeydeyim ben, bir arkadaşın şirketindeyim de. Ee, haciz geldi şirkete. Yonca burada, Yonca.
Bahadır aman Yonca'nın dibinden ayrılma. Onun sesini sendeki mikrofondan alıyoruz. Ona göre.
ya Bir bağlantısı yok da.
Yok, şeyimiz içinde, klip içinde olduğu için.
Yonca Evcimik, Yonca Evcimik.
Bu uzlaşma sağlanabiliyor mu? Ben kapattıramıyorum bilgisayarları.
Ya şirketteydik.
Ay ya bilgisayarlar kapanırsa bizim bugüne kadar yaptığımız emeğimiz gidiyor.
Dinliyorum, dinliyorum.
Ha bu bizim işimiz.
Başrolde Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.